Şimdi bu kar jenterin yumurta gözü arkadaşlar. Yumurtladıktan sonra bu da çanak. Ne yapıyoruz? Şu şekilde birleştiriyoruz. Sonrasında buna getiriyoruz. Takıyoruz. Hepsi bu. Buraya kadar iyi. Şimdi buraya kadar iyi. Acaba bununla bir ilişkisi var mı bunların? Şimdi bunun arka tutucuları şu. Yani şundaki kahverengi, bundaki de bu. Şimdi bu kahverengi bunun buraya olmuyor. Şu şekilde oluyor ve çok da uzun oluyor esasında. Biraz saçmalamışlar esasında bunda. Neyse. Şimdi peki kafes buraya oluyor mu? Biraz baskı uygularsak evet iş görür. Yani biraz şöyle bastırırsak iş görür. Bu arada kesiyoruz. Şimdi asıl soru bu. Bunu buradan buraya ilişkilendirebilir miyiz? Olmuyor. Şöyle yapsak. Bunu buradan aldık. Şurada şunun bir kalemi vardı. Nerede? İçerisinde.
Bu ne baba?
Oyuncak.
Bu ne? Oyuncak mı?
Şimdi kalemle bunu aldığımızı varsayalım. Bunu şuradan
Baba bu ne? Bu ne?
İttirelim desek Yine olmuyor.
Baba. Baba bu ne?
Kafes kızım. Evet. Bu buradan sabitlenmiyor. Ama biraz matkapla girilirse sabitlenir. Olmuyor. Yani ikisi de bunların farklı farklı alengirler. Bununkisi bu. Bunu ahşaba tutturuyorduk. Çok da güzel yapmışlar esasında ama işte plastiği kalitesi şey. Bakın fıstık gibi. Neyse bunlardan yeterince var bizde ya.